Critical Ops oynuyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda böyle yazılıyor. Yani yüklemek isterseniz yazıp yükleyebilirsiniz. Oyun eğlenceli. İlk önce sizden bir şey isteyeceğim. Tabii ki hepiniz biliyorsunuz. Like atıp abone olacaksınız. Bunu kısa bir şekilde yapabilirsiniz. İki saniyenizi almaz valla. Bir saniyenizi de almaz. Ee, belki salisenizi olabilir. Aşağıdaki like tuşuna basıyorsunuz. Bir de abone ol tuşuna basıyorsunuz. Tamam mı? Yani bunu hepiniz bilir zaten. Ben niye böyle diyorum? Neyse o zaman oyuna geçtik. Hadi bakalım. Gülten şarkı açma. Şarkı açma, video çekiyorum. O zaman sessiz aç, sesini kıs. Başlıyoruz hadi bakalım. Hadi bakalım. Oyunu oynamayalı çok... Oha! Öl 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 öl. Öldü. Tamamdır bu kardeşim, tamam tamam. Ağzımıza sıçacak değiller ya. <laughs> Oh my god, ne oldu? Oha ne oldu lan? Silahımı değiştirsem iyi olur. Silahımı değiştireceğim ölürsem. Oo! Başlamamışız ki. Hadi bakalım.
Ediz gelecek mi?
Nereye?
Telefoncuya kadar gideceğiz.
Dur ben şimdi başka bir silah alacağım. Yok tabanca değil, bu değil.
O makarna kaynarsa olmaz.
Ha, şunu alacağım ben. A K kırk yedi. <laughs> A K A K kırk yedi ile hepsinin ağzına sıçacağım. Oh! Lan lan lan. Oh! Lan kim vurdu? Kim vurdu? Oğlum kim vurdu? Zıkkımın keki. Zakkum. Oh my god. Oh, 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 oh. Orada var. Oradalar.
Anne biraz daha lazım kaynasın.
Ha. Hay ben seni şimdi. Böyle yersin işte mermiyi kafana. Tam da. Oh lan. Laf attık öldük hemen. Yanında da biri öldü, gördünüz değil mi? Görmediyseniz bir daha izleyin, yattı. Allah Allah. Oha ama. Nereden geliyor bunlar?
Ben burada pusu kuracağım. Ve bıçakla bir... Oh! Ama, ama yeter ya, yeter. Bak şimdi, şimdi geliyorum bak. Hiper şarjı açtım. Hiper şarjı açtım geliyorum. Hiper şarjı açtım geliyorum kardeşim. Oh! Oğlum tek atıyor bunlar ya. Bak var. Hile var. Hile var. Bunlar hile açmış. Tek atıyor. Tek atıyor. Hile açmış. Ulan ben seni şimdi... Hile var. Hile açmışlar. Tek atıyorlar. Hay ben seni şimdi ağzını. Lan. İki dakika ateş ettik hemen bokunu çıkardı. Ben seni şimdi... Oh. Ah lan. Ah lan. Orada orada orada. Sıçarım şimdi ben senin ağzına. Geri yavaşça böyle geçtim ben sinsi. Oh! Kenardan vurdu. <laughs> Ben niye buna giriyorum? Aa bak bak bak. Bak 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 sinsice sinsice sin. Boku yedim vallahi. Boku yedim vallahi. Orada. Sıçtım ağzına. Ya da sen benim ağzıma sıçtın. Şimdi ben ağzına sıç. Lan neredesiniz lan? Zıkkımın kökü. Şimdi ağzına sıçacağım ben. Burası kapalı. Hadi şuradan çıkayım. Oh! Yes! Yes! Tam kafadan kardeş. Lan. Kanka seni bir an düşman sandım. Arkadan gebertme. <laughs> İşte bu kadar.
Ne yapıyorsun Kutu?
Ya dur video çekiyorum anneanne. Lan lan ne oluyor lan? Hay ben sizin bokunuzu da şimdi ağzınıza da sıçacağım. Kardeş. Ateş açın oğlum. Hadi bakalım hadi hayırlısı. Kardeş bak bokunu çıkardınız artık ben de sizin bokunuzu çıkartacağım. Bokunu çıkar. Ranların hakkı. Lan ne oluyor lan? Oh. Hayaletler mermi atıyor. Lan tövbe. Aa! Öldürdük.
Anam. Lan yeter ama ya. Bu kuyumu çıkarıyorsunuz ya. Kardeşler ben şimdi. Lan ne oluyor lan? Ha bak şimdi ben senin Aa! Ağzına sıçmazsam. Hay ben sizin bokunuzu da, kıçınızı da, götünüzü de, ağzınızı da, da sıçacağım. Ne vuruyorsun oğlum? Ananı! Oh my god! İki tane. Kim yardım istiyor lan? Askerler yardım istemez. Tekseler işi tek yaparlar. Oh my god! Yes! İşte bu kadar. Oha biri var, biri var. Tamamdır bu da. Lan ne güzel hadi hallediyoruz adamları. <laughs> Bok gibiler, bok gibi. Vallahi adamlar bok gibi oynuyor. Bak kim ateş ediyor lan. He. Lan. Selamun aleyküm. Ne oluyor lan, adamlar tek atıyor. Gittim birader. Oh my god. Yes, tam kafadan. <laughs> Lan o. Ne oldu? Kim vurdu? Neyse. Lan buraya da mı girdiniz? Eşek herifler. Hayvan herifler. Kardeşim. Oh, oh lan nasıl vurdu la oradan? Bir de ben kenara geçmiştim lan. Nasıl vurdu? Hadi ya. Yorumlara yazın nasıl vurdu. Gördüyseniz ben anlamadım hiçbir şey. Lan lan. Allah Allah, burada adam ölmüş. Lan zıkkımın kökü, gene kim öldürdünüz? O neydi lan? He tamam, bizim takımda. Kardeşim bokunu çıkarıyorsunuz ama. Oo, tam orada şöyle buradan bir bakalım. Lan orada biri var. Lan. Oh my god. Kardeşim tepeden destek var da. Alttan da saldırıyorlar, tepeden de. Ben hangisine vurayım, hangi birine vurayım la? Mermi lazım, mermi mermi. Oyunun adını bir daha söyleyeyim size. Critical Ops. Critical Ops, tamam mı? Oynamak isteyenler oyunu yükleyebilirler. Oyun çok eğlenceli. La kim var gene zıkkımın kökü? Lan.
Oh my god. İşte bu kadar birader. Critical Ops burası derler bana. Herkesin ağzına sıçarım ya. Arkadan gelen yok mu lan? Hadi.
Coalition.
Aa! Lan vurdular lan. Kim kazandı? Yes, kazanmışız arkadaşlar. Like atıp abone ol. Kazanmışız. Yes sir. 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 <laughs> İstemiyorum. Direkt ben maça gireceğim oğlum, hiç uğra. Tabii ki ben oğlum lan. Bu arada oyunun yeni oyuncusu değilim. Şimdi uzun zaman sonra tekrar girdiğim için öyle diyorlar.
Ee, bak çağrı Baran.
Tamam ben ay yanlışına girdim. Yanlış maça girdim lan. Bunda doğamıyoruz. Bunda doğamıyoruz. Yanlış maça girdim. Allah benim belamı versin ya. Allah benim belamı vermesin. C S G O... Lan niye herkes böyle duruyor? Eh başladık sonunda. Tabanca mı? Sadece tabancaya mı param yetiyor? Hay ben sizin ağzınıza da. Flash bomba aldım yeter. Yani ben bunlarla saldırırım abi. Bak ne bakıyorsun kardeşim, bak bokunu çıkarıyorsun ama ne bakıyorsun lan zıkkımın kök. Şimdi onlara bok, bok yedireceğiz. Hah. Benim bok yesinler, benim bokum daha güzel olur. <laughs> Bam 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 bam. O ne lan, ay ben sizin. Ananı. Bu arada bunu ben oynamıyorum. Bu başka bir karakter, başka bir karakter, başka kişiyi izliyorum. Lan maviler kazandı ananızı. Lan lan. Ha, tam tek değilmiş. Ya bokunuzu çıkarıyorsunuz ama bak şimdi ben sizin bokunuzu çıkaracağım. Ölmeyin lan. Ölmeyin lan. Bir kere de kazan. Kardeş sen ölme. Bak sen önemlisin. Tamam mı? Sen öl önemlisin kardeşim. Sen önemlisin. O mavi... Lan kim vuruyor daha ilkten lan? Ben sizin de ağzınıza sıçmazsam artık lan. O orada da ya. Tamam o bizdenmiş. Tamam tamam. Çok çok panik yapıyorum.
O kör oldu. Lan göremiyoruz oha. C S G O. Ay ben sizi collection'ınıza da sıçayım. Win'inize de sıçayım. Ağzınıza da sıçayım. Her yerinize sıçayım. Bu sefer güçlü bir silah aldım. A K kırk yedi. A K kırk yedi ile hepinizin ağzını sıçacağım lan. Bunu hak ettiniz çünkü ağzın, ağzınızı sıçacağım. Lan bomba bendeymiş. Aynen bomba bende, benim ölmemem lazım kardeşim. Ölmezsem bombayı yerleştirebilirim. Bombayı yerleştirirsem biz kazanırız. En azından bir kerecik. Bam bam bam. Bir dakika, maviler gelebilir. Mavi. Mavi vardı. Tamam. Ben şimdi bunu nereye yerleştireceğim? Oh my god. Allah'ım yarabbim. Ağzını, ağızlarını sıçın lan onların. Yes be, sonunda kazandık bir kere. Dum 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 bum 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 bum. Pompalı alıyorum bu sefer. Ve bir tane de bomba. E. Oha lan. Her şeyi aldım valla. Oh, bundan da aldım. Hadi bakalım, pompalım var. Yakından vuruşlar yapabilirim ve çok iyi öldürürüm. Yani iyi bir şey. La o ne? Oradan geliyor. Aa. Bunu kim attı? Çıktık. Aa, dur dur dur. Daha pompalıyı kullanamadım bile lan. Piki bom bom piki bom bom piki piki bom bom piki bom bom piki bom bom piki bom bim bim bom bim bom bim bom piki bom bom piki bom bom piki bom piki bom bom piki bom bom piki bom piki bom bom piki bom bom piki bom.
Ediz paran.
Dur bir dakika. Tamam git.
Şimdi evde
Tamam.
Evde evde.
Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.